Merhaba amigurumi sevdalıları, bu videomuzda kedimizin şu kuyruk kısmını öreceğiz. Uç kısmını istediğiniz renkle başlayabilirsiniz. Ben yine şu beyaz kedide olduğu gibi siyah renkle başlayacağım. Evet, sihirli halka içerisine altı sık iğne ile başlıyorum. Kuyruk için. Kuyruğun şu uç kısmını öreceğiz önce. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet. Şimdi yer belirleyici ipimi hemen takıyorum. Şimdi sekiz sık iğneye ulaşmamız lazım. O yüzden ilk iki sık iğneye çift batacağım. Evet, ilk sık iğnemin içerisine çift batacağım. Evet, bir, ikincisini de batıyorum. Aynı sık iğne içerisine çift battım. Sonraki sık iğnemin içerisine de çift batıyorum. Ve kalan sık iğnelere dört tane sık iğnem kaldı. Normal tek batıyorum. Bakın bir, iki, üç ve bu da dördüncü ve son sık iğnem. Evet, altı sık iğne yaptıktan sonra sihirli halka içerisine üst sırada ilk iki sık iğneye çift battım. Sonraki sık iğnelere de tek battım ve toplamda sekiz sık iğneye ulaşmış olmam lazım. Şimdi üç sıra hiç artırma eksiltme yapmadan sekiz sık iğnemi örüyorum ve şu kısmı elde ediyorum. üç sıra sekiz sık iğneye ulaşmış olmam lazım. Beraberce sayalım. bir, üç sıra düz öreceğiz, unutmayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, sekizinci sık iğneye de battım. Bu bir sıra düzümü ördüm. Şimdi iki sıra daha düz öreceğim. Toplamda üç sıra düz öreceğimizi söylemiştim. Şu kuyruğun renkli kısmı için, uç kısmı için. Şimdi iki sırada yine sekiz sık iğnemi örüyorum.
Evet, ikinci sıram da bitti. üç sıra düz örecektik, hatırlayın. İkinci sıram da bitti. Ben şu sihirli halkanın ipini biraz kısaltıp yine içeri alacağım. Örgüyü rahat, daha rahat örebilmek için. Evet. Şimdi üçüncü düzümü örüyorum. Sonra da zaten renk değiştirip sarı ipe geçeceğim. Hangi iple örüyorsam kuyruğu, vücudu, vücut rengine geçeceğim. Bu da üçüncü düzüm. Evet, bu sıranın son sık iğnesinde, bu sıranın son sık iğnesinde bakın sıra bitmeden bir tane sık iğne kaldı. Hemen sarı ipimi alıyorum. Bu sıranın son sık iğnesinde sarı ipime geçeceğim. Şöyle alayım. Son sık iğnesine batıyorum bu sıranın ve sarı ipimi alıyorum. Evet, böylece sarı ipime, yani vücut ipime, vücut rengi ipime geçmiş oldum. Şöyle yer belirleyici ipimi de bu tarafa alayım. Şimdi artık kuyruğumuzun şu kısmına, yani bu kedi de turuncu, bu kedi de beyaz, yani vücut rengi kısmına, uç kısmı bitti daha doğrusu, kuyruk kısmına geçmiş olduk. Şimdi yirmi dört sıra hiç artırma eksiltme yapmadan yirmi dört sıra kuyruğumuzu uzatacağız. Evet, kuyruk kısmına geçmiş oldum. Uç kısmı bitti. Renk geçişini yaptım. Evet, benim kedim sarı. O yüzden uç kısmını, uç kısmını siyah, kuyruk kısmını tabii ki sarı renkten yapacağım. Evet, şu son sık iğneyi yapmadan yine orada ip değiştirmiştim. Hemen sarı siyah ipten kurtulacağım. Şöyle yeni eklediğim iple kestiğim ipi bağlayacağım. Sağlam olması için. Evet. Evet, ördükçe artık orayı içe atarım. Şimdi son sık iğnemi de öreyim bu sıranın. Ve bir sıraya geçeceğim. Evet. Şimdi bunları da içeri atalım. Daha rahat örgü örmüş oluruz. Evet. Şimdi söylediğim gibi sarı ipe geçtikten itibaren, yani sarı ipe geçtiğimiz andan itibaren, yani şu bir sıra dahil yirmi dört sıra hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz ve kuyruğumuzu bu şekilde uzatıyoruz. Toplamda sekiz sık iğnemiz var. Bunu unutmayalım. sekiz sık iğnemizi yirmi dört sıra boyunca sarı ip için söylüyorum. yirmi dört sıra sarı iple, toplamda ise yirmi dokuz sıra olacak. Yani şu siyah kısmını da saydığınızda toplamda yirmi dört sıra kuyruğunuz olmuş olacak. Ben şimdi zaten devam ediyorum kuyruğumu uzatmaya.
Kuyruğumuza elyaf doldurmayacağız. Tanıtımda söylediğim gibi şönil koyacağız. Koymasanız da olur. Ancak kuyruğumuzun şekil kazanması için, istediğimiz yöne rahatça gidebilmesi için şönil koysanız ya da herhangi bir şey daha iyi olur. Evet, ben yirmi dört sıra bu sarı iple toplamda yirmi dokuz sıra kuyruğumu uzatacağım. Evet, şimdi son sıradayım. Yani toplamda yirmi dokuzuncu sıradayım. Sarı ipte ise yirmi dördüncü sıradayım. Yani kuyruğumun son sırasındayım. Şöyle son sırayı örüyorum. Evet, toplamda yirmi dokuz sıra kuyruğumuz bitti. Kuyruğumuzun içerisine elyaf doldurmuyoruz. Kuyruğumuzu kapatmıyoruz. Yani bu şekilde açık kalıyor. Şimdi dikecek kadar ip bırakıyorum. Evet. İpimi çekiyorum. Ve kuyruğumun şekil alması için de her yerde bulabileceğiniz şönil. Şönili ikiye katlıyorum. Bu şekilde. Şöyle içerisine koyuyorum. Evet, şu kalan kısmını da kesiyorum. Şöyle biraz daha çıkartıp keseceğim. Şöyle kestim. Şöyle içeri atıyorum. Zaten diktiğimizde vücut kısmına denk gelecek. O kaybolacak arada. Zaten şu anda bile kayboldu. Ve kuyruğumuzun şöyle bu şekilde istediğiniz gibi şekil almasını sağlayacak. İsterseniz koymaya da bilirsiniz ama şönili her yerde bulabilirsiniz. Evet, kuyruk kısmımız da bitmiş oldu. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.